Pek çok dizi ve filmde rol alan Melis Birkan, meslektaşı Aras Aydın ile evlendi. Yaklaşık iki yıldır aşk yaşayan çift, birlikteliklerini taçlandırdı. Sade bir törenle evlenen ikiliyi, bu mutlu günlerinde dostları yalnız bırakmadı. Engin Akyürek, Nilperi Şahinkaya, Özge Özder ve Leyla Tanlar gibi pek çok ünlü isim de düğüne katıldı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ünlü oyuncu Demet Evgar, altı yıldır aşk yaşadığı işletmeci Levent Babataş ile aile arasında düzenlenen sade bir törenle evlenmişti. Çift önceki günde Emirgan'daki evlerinde düğün yaptı. Düğün öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlayan Evgar, çok heyecanlı olduğunu ifade ederek, yakın dostlarımız ve ailelerimiz de bizi mutlu günümüzde yalnız bırakmadı. Şimdi de arkadaşlarımız ile eğleneceğiz dedi. Ünlü şarkıcı Alişan, geçtiğimiz yıllarda yaptırdığı yağ aldırma operasyonu sonrası vücudunda kalıcı hasar meydana geldiğini ve ölümden döndüğünü iddia ederek plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Ufuk Ağa'dan şikayetçi olmuştu. İstanbul Tüketici Mahkemesi'ne başvuran türkücü, Ufuk Ağa'ya iki milyon on bin liralık tazminat davası açmıştı. Gizlilik kararının da olduğu duruşmaya basın mensupları alınmazken, duruşmada Alişan'ın eşi Buse Varol'un da tanık olarak dinlendiği öğrenildi. Duruşmanın ardından Alişan ile eşi Buse Varol, bir açıklama yapmadan adliyeden ayrıldı. Yılmaz Kunt, kendisi gibi oyuncu olan Sevda Erginci ile aşk yaşıyordu. Kunt'un Erginci ile evlilik hazırlığı yaptığı sırada avukat Seray Öztürk'e attığı mesajlar ifşa olmuştu. Sevda Erginci de ihanetin ardından ilişkisini sonlandırmıştı. Oyuncu, ayrılığın üzerinden henüz bir hafta geçmemişken manken Pınar Tartan ile Nişantaşı'nda görüntülendi. Önceki gün Tartan ile vakit geçiren Kunt, üç mekan değiştirdi. Son gittikleri restoranda gözlerden uzak bir yere oturmayı tercih eden ikilinin samimi halleri dikkatlerden kaçmadı. Yakın çevrelerine, her şey yolunda diyen çiftin birbirini tanıma aşamasında olduğu konuşuluyor. Ünlü oyuncu Reha Özcan, Burdur turnesi dönüşü çoban köpeklerinin saldırısına uğradığını açıkladı. Reha Özcan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla, Bir Garip Orhan Veli oyununun ertelendiğini duyurdu. Özcan köpeklerin bu olayda suçunun olmadığının ısrarla altını çizerek, maalesef Burdur turnesine çıktığımız zaman, Burdur'da köpeklerden kaçarken bizim hatamız, köpeklerin hiçbir suçu yok, orada bir koyun sürüsünün önünden geçmeye çalıştık. Çoban köpekleri de sürüyü korumak için bizim üzerimize doğru saldırdılar. Biz de kaçtık. Kaçarken sol ayağımdaki alt baldır yaralandı ve orada travmatik bir şey oluştu.
O yüzden yürüyemiyorum. Burdur'da oyunu seyredenler de görmüştür zaten, oturduğum yerden oyunu oynamak zorunda kaldım. Fakat canım hala çok yanıyor. O yüzden yirmi Mayıs'taki oyunumuzu iptal etmek zorunda kaldık. Daha doğrusu erteledik. Umarım on yedi Haziran'da daha sağlıklı şartlarda buluşuruz. Dediğim gibi köpeklerin hiçbir suçu yoktu. Hayvanların alanına biz girdik. Onlar da saldırdılar. Dursaydık belki bir şey yapmazlardı ama aramızda köpek fobisi olan arkadaşlar vardı. Yarma gibiler ama yine de korkuyorlar. Ben de korktum tabii ki. Kaçtık ve bu bizim hatamızdı. Hayvan sevmeyenlerin hemen bu fırsatlardan yararlanmalarını engellemek için yapıyorum bu açıklamayı. Suçlu bizdik. Hayvanların suçu yoktu. Çekimlere devam edebiliyorum. Diziye bir şey olacak diye korkmayın. Tüm geçmiş olsun dilekleri için teşekkür ediyorum. İfadelerini kullandı. Ünlü manken Çağla Şikel, önceki gece ablası ve arkadaşlarının olduğu bir grup ile birlikte Etiler'de görüntülendi. Mekan çıkışında gazetecileri fark eden Şikel, hızlıca arabasına yöneldi. Çağla Şikel, ardından iki erkekle bulunduğu sokağın köşesinde yeniden bir araya geldi. Hedef şaşırtmak isteyen Şikel, daha sonra Bebek'teki bir otelde buluşarak, içeri arkadaşlarıyla birlikte girdi.
Efendim anneciğim.
Sen Dudağı
Anneciğim. Ne yapıyoruz?
sallanıyoruz diyor.
Sallanıyoruz, sarılıyoruz. Sarılıyoruz, sallanıyoruz.
Şimdi Ha. Yavaş sallıyorum, tamam.
Yavaş mı? Tamam. Sarıl bana sen, sen sarıl bana. Sen de, sen de gel biraz. Ne bir daha? Gel bir öp beni. Bir öp beni bir kere. Öpmeden gitme. Nereye gidiyorsun?
Böyle.
Gidiyor musun? Bu kadar mı aşkımız?
Ha, öyle mi duracaksın? Tamam.
Ne?
İyi.
Efendim. Ben de Kuzey'i öpeyim. Kuzey sarılsın bana.
Bak. Ayar veriyor çocuğa.
<laughs> Day, day, day.
Makarna da yemeyeceksiniz. Pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz.